Bu aparat sizi şaşırtacak. Mafsallı gerdirme sistemine sahip kıl testere ucu. Kolay bağlama aparatını detaylı olarak inceleyeceğiz. Bu aparat sayesinde uç değiştirme süresi ciddi oranda azalıyor. Bağlantı noktalarındaki gerginlik kaybı önleniyor ve uzun süreli kullanımda stabil performans elde ediliyor. Eğer siz de sık sık testere ucu değiştirmek zorunda kalıyor ve her seferinde aynı ayar sorunlarıyla boğuşuyorsanız, bu sistem tam size göre. Hemen teknik detaylara geçelim. Bu sistemin temelini mafsallı gerdirme mekanizması oluşturuyor. Geleneksel sistemlerde uç takıldıktan sonra manuel olarak hem sabitleme hem de gerginlik ayarı yapılması gerekir. Bu ise zaman kaybı, dengesiz çalışma ve ucu kırma riski doğurur. Bu aparatta ise iki ana özellik öne çıkıyor. Oynar mafsallı mekanizma. Yani her uç değişiminde ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Bu, özellikle çok ince ya da kırılgan uçlarda büyük avantaj sağlıyor. iki. Hızlı sıkma mandalı. Mandalı çevirdiğinizde uç saniyeler içinde sabitleniyor. Vida sıkma, pense kullanma gibi ek araçlara ihtiyaç kalmıyor. El alışkanlığıyla üç beş saniye içinde uç değiştirip işe devam edebiliyorsunuz. Bu sistemle çalışan kıl testere kolu, titreşimi daha az iletir ve uzun süreli oyma işlerinde bile kullanıcıyı yormaz. Şimdi gelin, bu aparatı uygulamalı olarak bir projede test edelim. Uç değiştirme hızını, çalışma sırasında gerginlik stabilitesini ve titreşim kontrolünü birlikte gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi, mafsallı gerdirme sistemine sahip bu kıl testere ucu bağlama aparatı uç değiştirme süresini minimuma indiriyor. Gerginliğini otomatik dengeliyor. Profesyonel ya da amatör fark etmeksizin ahşap oyma ile uğraşan herkes için bu sistem büyük kolaylık sağlıyor. Eğer bu tür teknik içeriklerin devamını istiyorsanız, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni projelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.